Selamlar, Cepkolik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü inceleme konuğum uygun fiyatlı Oppo A yetmiş üç. Ülkemizde son zamanlarda artık hemen hemen her kullanıcı uygun fiyatlı, aynı zamanda da yüksek performanslı telefonlar tercih ediyor. Ee, bakalım Oppo A yetmiş üç bizim beklentilerimizi karşılayacak mı? Kutusuna bakacak olursak klasik Oppo'nun kutusu karşılıyor bizi. Kutunun ön yüzünde Oppo A yetmiş üçe yer verilmiş. Ee, sağ üstünde ise dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt dahil depolama alanına sahip olduğu bilgisi yazıyor. Arka tarafında renginden bahsediliyor. Fazla da bir detayı yok. Sade ve şık bir kutu tasarımına sahip zaten Oppo. Hazırsanız kutusundan çıkartalım. Kutuyu ilk açtığımızda bizi Oppo A yetmiş üç karşılıyor. Şeffaf bir poşetten korumayla e, üzerinde otuz watt hızlı şarj desteklediği parmak izi okuyucusu ve, e, gene dahili depolama alanı ve RAM'i hakkında bilgi verilmiş. Detaylı şekilde biz aynı bilgileri vereceğiz zaten. Telefonun hemen altında bir adet, e, şeffaf, e, sert silikon diyemeyeceğim buna, yumuşak bir yapısı var ve tırtıklı aynı zamanda. Gayet güzel bir kılıf çıkıyor. Onun altında ise, e, Oppo garanti belgesi. Onun altında ise hızlı başlangıç kurulum kılavuzu. Kutunun alt tarafında, e, biraz büyük, aynı zamanda otuz watt hızlı şarj destekleyen bir adaptör çıkıyor. Bir ucu U S B tip A, diğer ucu U S B tip C olan bir şarj kablosu çıkıyor. Kablonun uzunluğunu da şöyle gösterebilirim. Kablo kalitesi güzel. Hatta kalın bile diyebilirim. Son olarak da bir adet, e, kablolu kulaklık çıkıyor. Kablolu kulaklık, kablo kalitesi de güzel. Hatta biraz uzun diyebilirim. Yani bir, bir tık daha kısa olabilirmiş. Burada müziği durdurma ya da devam ettirme tuşu var. Ses kısma tuşu yer almıyor. Kutu içeriği bu kadar. İsterseniz Oppo A yetmiş üçü detaylıca incelemeye başlayalım. Değişik bir tasarımla karşılaştık. Arka kapak kısmında deri hissiyatı var ama plastikten böyle, e, tırtıklı bir yapısı var. Değişik bir tasarım olmuş. Bu arada lacivert modeli gerçekten çok güzel bir tasarıma sahip. E, beyaz modelini çok fazla beğendiğimi söyleyemeyeceğim.
Dörtlü kamera tasarımı bulunuyor. Hafif çıkıntılı. Telefonun sağ tarafında tuş açma kapatma, sol tarafında ise ses açma kapatma. Hemen üstünde de sim yuvası bulunuyor. Telefonun alt tarafında tip C şarj hoparlör ve bir adet de üç buçuk milimetrelik jack girişi bulunuyor. üç buçuk milimetrelik jack girişi bulunması kesinlikle avantaj. Ekstra bir dönüştürücü kullanmanıza gerek yok. Damla çentikli bir yapısı var. Sevmediğim kamera tasarımlarından bir tanesi de bu. Telefon çok ince ve ayrıca çok hafif. Sadece yedi nokta kırk beş milimetre kalınlığı var. yüz altmış üç gram ise ağırlığı bulunuyor. Oppo A yetmiş üçün ekranına bakacak olursak iki bin dört yüze bin seksen piksel çözünürlüğünde AMOLED bir ekran bizi karşılıyor. Bu ekranda altmış hertz ekran tazeleme hızı bulunuyor. Aynı zamanda altı yüz nit parlaklık değeriyle güneş altında da sizi mağdur etmiyor. Damla çeltikli bir yapısı ve altı nokta kırk dört inç ekran boyutu olan Oppo A yetmiş üçte piksel yoğunluğu dört yüz sekiz P P I. Diğer yandan ekran gövde oranı ise gayet başarılı çünkü yüzde doksan nokta yedi ekran gövde oranı var ve görüntü oranı ise yirmi bölü dokuz. Parmak izi okuyucusu ekran içerisinde yer alıyor. A yetmiş üçün bir önceki modeli A yetmiş ikide güç tuşundaydı parmak izi okuyucusu. Oppo A yetmiş ikiyi de bu arada, e, yukarıda kartlardan inceleme videosunu izleyebilirsiniz. Bu arada bu ekran Gorilla Glass üç teknolojisi ile korunuyor. Evet, yani ekran konusunda eleştirebileceğim çok bir, e, özellik yok. Çünkü ben bu eleştirileri yaparken ya da bu incelemeleri çekerken fiyatını da her zaman göz önünde bulunduruyorum. üç bin liranın altında bir fiyatı var ve, e, olabildiğince performansa yönelik bir telefon. Yani ekranı fiyatına göre başarılı diyebilirim. Oppo A yetmiş üçün donanım kısmına baktığımız zaman bizi sekiz çekirdekli Snapdragon altı yüz altmış iki işlemcisi karşılıyor. Türkiye'de Snapdragon altı yüz altmış iki işlemcisini kullanan ilk telefon bu arada. Grafik işlemcisi ise Adreno altı yüz on. Bu da demek oluyor ki güncel oyunları rahatlıkla oynayabilirsiniz. Snapdragon altı yüz altmış iki olması kafanızı karıştırmasın. altı yüz altmış üç ve altı yüz altmış beş arasında çok fazla bir fark yok. A yetmiş ikide Snapdragon altı yüz altmış beş vardı. Ee, iki telefonda incelediğimiz için aralarındaki farkı anlayabiliyorum. Elbette ki ufak tefek, e, farkları olacaktır ama aşırı bariz bir farkı yok. Bu da sizi rahatsız etmesin. Cihazda dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt dahili depolama alanı mevcut. Ee, dört gigabayt olması sizi üzebilir ama Oppo'nun kendi arayüzü ColorOS sayesinde cihaz çok akışkan bir hale geliyor. altı gigabayt olsa daha mı iyi olurdu? Tabii ki daha iyi olurdu ama fiyat performans açısını göz önüne getirdiğimiz zaman dört gigabayt RAM yeterli olacaktır diye düşünüyorum. yüz yirmi sekiz gigabaytlık dahil depolama alanı olması da yeterli. Çünkü sadece Full H D videolar çekebiliyorsunuz. dört K video çekemediğiniz için video boyutları da aşırı büyük olmayacaktır. Şimdi telefonun fiyatını gördükten sonra, e, ya işte üç bin liranın altında diyorsun ama iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz de uygun bir fiyat değil diyebilirsiniz. Bu fark tamamıyla kur farkından dolayı kaynaklanıyor. Alınabilecek en uygun fiyatlı telefon arasında E, ilk beşe girer diye düşünüyorum. Bakalım uygun fiyatlı Oppo A yetmiş üçün kamera performansı nasıl? Ana kamerası on altı megapiksel çözünürlüğünde, diyafram açıklığı iki nokta iki. Ana kamerada O V on altı A on sensörü bulunuyor ve optik değil elektronik imaj sabitleyicisi mevcut. Optik ve elektronik imaj sabitleyicisi arasındaki fark ne diye soracak olursanız en basit haliyle şöyle anlatabilirim. Optik imaj sabitleyicisi bir alanın genelini kapsıyor ve oradaki titreşimi azaltıyor. Elektronik imaj sabitleyicisi ise gene aynı alanda hareket halindeki en doğru bölgeyi seçerek oradaki titreşimi azaltıyor. Ama ikisi arasında böyle gözle görülebilecek bir fark yok. Daha sonra ikinci kameranın sekiz megapiksel çözünürlüğü bulunuyor ve diyafram açıklığı iki nokta iki. yüz on dokuz derece görüş açısıyla ekstra geniş açılı bu kamera H sekiz yüz kırk altı sensör olarak geçiyor. Son olarak iki adet iki nokta dört diyafram açıklığına sahip iki megapiksel çözünürlüğünde mono kameraları mevcut. Mono kameralar sayesinde bokeh yani portre modu fotoğrafları çok daha güzel çekebiliyorsunuz. Siyah beyaz fotoğraflarda da işe yarıyor çünkü derinlik sensörü var. Ön kameraya baktığımızda on altı megapiksel çözünürlüğünde iki nokta sıfır diyafram açıklığında bir kameramız mevcut. Ön kamerada yapay zeka desteği ve gece modu, portre modu gibi özellikler de mevcut. Ana kamerada da ön kamerada da video performansı bana yetersiz geldi çünkü sadece Full H D otuz F P S video çekebiliyoruz. Ama tekrar tekrar söylediğim gibi bu fiyata bu performans. Neredeyse her incelememde söylüyorum, artık çoğu kullanıcı telefon alırken nasıl fotoğraf çektiğine ya da nasıl video çektiğine bakıyor ilk önce. Daha sonra şarj süresi falan. Fotoğraf konusunda Oppo A yetmiş üç yeterli ama gece modu maalesef başarılı değil. Gelelim Oppo A yetmiş üçün bana göre en güzel tarafına. dört bin on beş miliamper batarya ile gelen Oppo A yetmiş üç otuz watt hızlı şarj destekliyor. Bitmek bilmeyen bir bataryası, bunun yanında hızlıca şarj olabilmesi tam not verilebilecek düzeyde. Bu arada net bir rakam belirtemiyorum fakat on beş yirmi dakika içerisinde tüm gün yetebilecek düzeyde şarj elde edilebilir diye düşünüyorum. Oppo A yetmiş üç bağlantı kısmında ise Wi-Fi A C ile geliyor ve bunun yanında Bluetooth beş nokta sıfır destekliyor. Bluetooth beş nokta sıfır ile kablosuz kulaklık ya da herhangi bir Bluetooth'lu cihazınızı çok rahat bir şekilde bağlayabilirsiniz. N F C özelliği de bulunuyor ki artık, e, bulunmayan telefon sayısı çok az. N F C özelliği işe yarıyor mu diye soracak olursanız, e, denedim ve gayet başarılı. Bu tarafta kullanıcıların gayet memnun edeceğini düşünüyorum. İsterseniz şimdi telefonumuzu birkaç testten geçirelim. Biraz oyun oynayalım ve e, telefon bize nasıl bir performans sunuyor? Bunları kısa da olsa, e, sizinle birlikte görmek istiyorum. Hazırsanız biraz oyun oynayabiliriz.
Evet, gördüğünüz gibi ağır oyunlarda da hiçbir şekilde kasma, donma e, yaratmadan ve çok ısınmadan tatmin edici bir performans ortaya koydu. Bu fiyata bu performans beklediğimden daha iyiydi açıkçası. O yüzden Oppo A yetmiş üçü incelerken ben çok keyif aldım. Umarım siz de videoyu izlerken çok keyif almışsınızdır. Bir inceleme videomuzun daha sonuna geldik. Ee, bizi desteklemek istiyorsanız ve inceleme videolarımızı beğeniyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın ve telefon hakkındaki tüm sorularınızı bize çekinmeden sorabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.